Evimin mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte mutfağımızda hem doyurucu hem de lezzetli güzel bir kabak çorbası yapacağız. Kabaklarımı bu şekilde doğrayarak hazırladım. Şimdi tencereme tereyağı ve zeytinyağımı alıyorum. Daha sonra unu ekliyorum. Bu şekilde biraz kavuracağım. 1-2 dakika kavrulan unumun üzerine şimdi yavaş yavaş süt ekliyorum. Sütümüz soğuk olacak arkadaşlar. Unumuzun topaklanmaması için biraz bu şekilde karıştırdım. Şimdi üzerine suyunu ekliyorum. Suyumuz sıcak olacak. Kaynayana kadar bu şekilde pişireceğim. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi içine kabaklarını koyuyorum. Ocağımın altını biraz açayım. Kabaklarımız yumuşayana kadar bu şekilde pişecek. Bu aşamada tuz ve baharatlarını da ekleyeceğim. Burada baharat olarak nane ve karabiber var. Kabağımız pişti, yumuşacık oldu. Şimdi blenderdan geçireceğim. Şimdi çorbam için üzerine kırmızı biberini hazırlıyorum. Tereyağım eriyor. Üzerine kırmızı biberimi alıyorum.
Biraz da dereotu doğrayacağım. Evet arkadaşlar, mis gibi kabak çorbamız servise hazır. Kıvamını göstermek istiyorum. Üzerine tereyağlı biberini ve dereotunu da ekledikten sonra lezzeti bir kat daha artacak. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.